2018 model Honda Civic Eco Executive araca hareket halinde video aktivasyonu ve gerekli uygulamaları kurduk. Lisanslı bir şekilde cihaz sökülmeden hayırlı uğurlu olsun. Şöyle gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Ekran yansıması da var göstergeye. Düzelteyim direksiyonu şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. 2018 model Honda Civic aracı hareket halinde video aktivasyonu yaptık ve gerekli uygulamaları kurduk. Online YouTube falan. Gösterge ekran yansıtma, hareket halinde geri görüş kamerası açma. Şöyle şu an tek tuşla geri görüş kamerasını açacağım. Şu an geri görüş kamerasını açtık. Aracımız D'de. İstediği zaman aynı şekilde tek tuşla vitesle oynamadan kapatabiliyoruz. Şu an kapattık. Video kaldığı yerden devam ediyor.